Herkese selamlar, merhabalar. İkinci ünite İlk Türk İslam Devletleri ünitesiyle karşınızdayız. Öncelikle içeri, içeriğimize bakalım. Bir sonraki videomuzda da Talas Savaşı'yla başlayacağız. Talas Savaşı diğer adıyla Atlık Savaşı olarak bahsedeceğimiz bir önemli bir savaşımız. Bu savaşın sonucunda İslamiyet'e tanışacağız. Daha sonra Talas Savaşı konusundan sonra İslam öncesi Türklerde inanış ve İslam inanışı. Benzerlikleri neler, farklılıkları neler, bunlara bakacağız. Daha sonra Orta Asya'da kurulan ilk Türk İslam Devletleri Karahanlılar. İlki Karahanlılar çok çok önemli. Her sene soru gelebilir. Gazneliler, Yeminiler olarak karşımıza gelecek. Bir diğer devletimiz ise Büyük Selçuklu Devleti. Özellikle bir sonraki ünitemiz olan Türkiye Selçuklu Devleti ile Büyük Selçuklu Devleti sorulabiliyor. Öncüllü olarak gelebiliyor. O yüzden önemli olacak. Bir sonraki konumuz olan Mısır'da kurulan ilk Türk İslam Devletleri'ne bakacağız. Bunlar Tolunoğulları, Akşitler, bir diğer adıyla İşidiler, Eyyubiler ve Memlük, Memlükler Devleti Türkiye olarak karşımıza gelecek. Bir diğer konumuz Anadolu'da kurulan ilk Türk İslam Devletleri olacak. Beylikleri olarak da karşımıza gelebilir. Danişmentler, Saltuklar, Mengücekler, Artuklar ve Çaka Devleti olarak karşımıza gelecek. Daha sonraki konumuzda Orta Asya ve Yakın Doğu'da kurulan diğer Türk devletleri Akkoyunlular, Karakoyunlular, Safeviler, Babür İmparatorluğu, Harzemşahlar, Timur Devleti, Cengiz Moğol İmparatorluğu'na bakacağız. Ve daha sonra İlk Türk İslam Devleti'nde kültür ve medeniyet, devlet yönetimi, işte hükümdar, saray görevlileri, divanı saltanattan bahsedeceğiz. Devlet görevlilerinden, İlk Türk İslam Devleti'nde hukuk nasıldı, toprak yönetimi nasıldı, özellikle İkta sisteminden bahsedeceğiz. Çok çok önemli. Sosyal hayat, işte imarathane neydi, arasta neydi gibi bunlara bakacağız ki bunlar geçmiş yıllarda soru olarak gelmişti. Ordu anlayışına bakacağız arkadaşlar. Hassa ordusu ne demek mesela, bundan bahsedeceğiz. Eğitim. Özellikle İlk Türk İslam Medresesi, Semerkant Medresesi'nin Karahanlılar zamanında açıldığından bahsedeceğiz. Şu an fragman niteliğinde bu ikinci üniteyle ilgili şu an bahsettiklerimiz. Mimari ve sanattan bahsedeceğiz. Büyük Selçuklu Devleti'nden günümüze kalan eserler. İlk Türk İslam Devletleri'nde sanat nasıldı? Hat, mesela minyatür, tezhip, bunlara bakacağız. Ardından Türk İslam bilim insanları Farabi, Gazali, Biruni, İbn Sina gibi. İlk Türk İslam yazılı eserlerine bakacağız. Yusuf Has Hacib'in, Kaşgarlı Mahmud'un, Edip Ahmet Müktekin'in, Ahmet Yesevi'nin, Ömer Hayyam'ın, bunlara bakacağız. Ve İlk Türk İslam Devletleri ile ilgili konumuzu bitireceğiz ve ortalama olarak bir sorunun gelebileceği bir yer. Soru sayısı olarak az görebilir, az görülebilir ama artık son yıllarda herkes K P S S'ye çok ciddi bir şekilde çalıştığı için bir net bile çok önemli diyoruz ve Talas Savaşı ile bir sonraki videomuzda başlıyoruz inşallah.